Herkese selamlar. Beşiktaş haberleriyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Fotomaç Beşiktaş sayfasında yine Trabzonspor Beşiktaş karşılaşması öncesinde Valerien Ismael'in taktiğine yer vermiş. Önce vur, sonra durdur şeklinde Kartal'da stoperler değişti. Kartal'ın yeni sistemi 3-4-3'ün uygulanacağı ilk maç olan derbide savunma üçlüsü Montero, Wellington ve Serdar Saatçı'dan oluşacak. Fransız teknik direktör Valerien Ismael Trabzon derbisine hızlı başlayarak skor avantajı elde ettikten sonra bu avantajı korumayı hedefliyor şeklinde taktik analize yer vermiş gazete sürmanşetinde diyelim ve gazete yine aynı şekilde bir transfer iddiası diyelim buna. Özellikle artık sezonun sonuna yaklaşıyoruz. Takımların transfer planlamaları netleşmeye başladı. Kulislerden gelen haberler var. Bu üzeri bitirin şeklinde Fransız teknik adam Hollandalı stoperin alınmasını istedi. Valerien Ismael yönetime verdiği transfer listesinin ilk sırasına 25 yaşındaki Hollandalı stoperin ismini yazdı. Vitesse ile sözleşmesi sezon sonu bitecek olan oyuncu sağ ve sol stoper bölgesinin yanı sıra ön libero mevkiinde de oynayabiliyor. Aynı zamanda tabii Valerien Ismael'in gelişi sonrasındaki takımda oyuncularla olan ilgisi de yakından takip ediliyor ve Fransız teknik adam da gençlere yakın ilgi gösteriyor. Beşiktaş'ta teknik direktör Valerien Ismael ile birlikte genç bir yapılanma yaşanacak. Altyapı maçlarını kaçırmayan Fransız hoca kadroya katabileceği isimleri dikkatle izliyor. Bazılarına ligin geri kalanında forma şansı vermesi de bekleniyor. İsmail'in ilk etapta Beşiktaş'ın gençlerinden sol stoper Aytuğ Batur Kömeç, sol bek Serkan Emrecan Terzi, Demir Ege Tıknaz, Emirhan İlkan, Serdar Saatçı ve Semih Kılıçsoy'u çok beğendiğini ve bu isimleri yeni planlamada kadroda düşündüğü de kaydedildi. Aynı zamanda kuralcı da bir isim Valerien Ismael. Antrenmana geç kalmayın mesajı var. Beşiktaş'ın yapacağı antrenman taraftar açık olacak. O antrenmanla ilgili bir duyuru yapıldı. Beşiktaş'ın taraftara mesajı var. Cuma günü antrenmanına geç kalmayın. Yarın 18.15'te Vodafone Park'ta taraftara açık antrenman yapılacağını açıklayan Kartal antrenman öncesi bir paylaşım yaptı. Kısa sürede binlerce taraftarın ilgi gösterdiği video Cuma günü antrenmana geç kalmayın açıklamasıyla yayınlandı. Biletler 1 liradan satışa sunuldu. 5.30'da işbaşı yapıyor. Yine dün Mersin Beşiktaşlar Derneği'nin 30. kuruluş yıl dönümüne katılmıştı Başkan Ahmet Nur Çebi ve burada açıklamalarda bulundu. Buraya gelirken çalışan arkadaşlarla konuştum. Sabahın 5.30 6'sında yine işbaşı yapan, pek alışık olmadığımız bir hoca türü Valerien Ismael. Allah sonumuzu hayır etsin. Ya futbolcular patlayacak ya da kupalara doğru yelken açacağız dedi.
TRT Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Valerien Ismael raporu verdi. İşte hedefteki yıldızlar.
Beşiktaş'ta teknik direktörlük görevine getirilen Valerien İsmael yeni oyun sistemine geçecek. İdmanlarda oyuncularına yeni sistemi anlatan Fransız teknik adam 3-4-3 formasyonuna geçiş yapmayı planlıyor. Bu bağlamda yeni oyun sistemine uygun oyuncular transfer edilmesini isteyen İsmael yönetime raporunu sundu. İşte siyah beyazların transfer gündemindeki bazı isimler. Koray Günter. Gelecek sezon 4 yerli oyuncu zorunluluğu olan Beşiktaş, yerli stoper olarak Verona'dan Koray Günter'i düşünüyor. 27 yaşındaki stoperin İtalyan ekibiyle olan sözleşmesi gelecek sezon bitiyor. Kaan Ayhan. Beşiktaş daha önceden de istediği milli futbolcu için şartları araştırmaya devam ediyor. Siyah beyazlar satın alma opsiyonlu kiralama teklifiyle Kaan Ayhan'ı kadrosuna katmayı planlıyor. 27 yaşındaki savunmacı sağ bek bölgesinin yanı sıra stoper ve ön libero bölgesinde de forma giyebiliyor. Alexis Perez. Sol ayaklı stoper arayan siyah beyazlar Giresunspor'un başarılı savunmacısı Alexis Perez'i gündemine aldı. Bu sezon Karadeniz ekibinde 28 maça çıkan Kolombiyalı stoperin bu sezon Karadeniz ekibinde 28 maça çıkan Kolombiyalı stoper başarılı bir performans ortaya koydu. Daryl Dike. Valerien Ismael'in Barnsley ve West Bromwich'e götürdüğü Nijerya asıllı Amerikan golcünün yeni sezonda siyah beyazlı formayı giymesi bekleniyor. 21 yaşındaki golcünün kiralık olarak Beşiktaş'a katılması gündemde. Anderson Talisca. Siyah beyazlar sezon sonunda Alex Teixeira ile yollarını ayırıp sponsor yardımıyla beraber eski oyuncusu Talisca'yı yeniden kadrosuna katmayı planlıyor. Başkan Ahmet Nur Çebi, Brezilyalı yıldızın transferi için olmayacak duaya amin demem ancak şartlarımıza uymalı. Beşiktaş'ın bütçelerinde oynarsa gider sırtımda taşır ve buraya getiririm ifadesini kullanmıştı. Cenk Tosun. Everton'dan ayrılacak olan milli futbolcu Beşiktaş'ın transfer gündeminde yer alıyor. Siyah beyazlar tecrübeli forveti sezon sonunda kadrosuna katmayı planlıyor. Ozan Tufan. Beşiktaş'ta orta saha transfer için gündeme gelen son isimlerden biri de Ozan Tufan oldu. Fenerbahçe'de kadro dışı kalan milli futbolcu için temasların başladığı da ifade ediliyor. Beşiktaş'ta ayrıca Berke Özer'e talip oldu. Beşiktaş'ta bir numara için yeni bir isim daha gündeme geldi. O da Berke Özer. Siyah beyazlar başta Fransız ekipleri olmak üzere birçok büyük kulübün takibi aldığı Ersin'in 10 milyon euronun üzerine bir bonservis bedeliyle satılması durumunda yeni genç bir ismi kadrosuna katmak istiyor.
Fotomaç'ın haberine göre Ersin'in elden çıkartılması durumunda Fenerbahçe'de sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan 19 yaşındaki ve 1.91 boyundaki Berke kadroya dahil edilmeye çalışılacak. Beşiktaş yönetimi Ersin'de olduğu gibi Berke'yi de parlatarak önümüzdeki süreçte gelir elde etmeyi planlıyor. Bu arada Ersin giderse kaleyi koruyacak ilk isim Kartal'ın genç yeteneği Emre Bilgin olacak. Beşiktaş'ta da Burak Yılmaz bombası. Çalışmalar başladı. Dünya Kupası elemeleri playoff yarı finalinde oynayan Portekiz maçının ardından milli takıma veda eden Burak Yılmaz sezon sonunda da Fransa'ya veda etmeye hazırlanırken Beşiktaş'ın gündeminde tecrübeli futbolcunun dönüşü var. İki sezondur formasını giydiği Lille ile sözleşmesi Haziran'da bitecek olan Burak'ın futbolu aynı zamanda kongre üyesi olduğu siyah beyaz takımda bırakması için Beşiktaş cephesinde çalışmalar başladı. Hürriyet'in haberine göre yönetim daha önce iki farklı dönemde takımda görev alan 37 yaşındaki forvet oyuncusunun yeni sezonda yeniden Beşiktaş formasını giymesi için ikna turlarına start verecek. Beşiktaş'ta da Cyle Larin belirsizliği. Beşiktaş'ta iç transferde durumu en çok merak edilen futbolculardan biri de Cyle Larin. Geçen sezon kazanılan şampiyonlukta attığı 19 gol ve yaptığı 6 asistle büyük pay sahibi olan Kanadalı futbolcu, milli takımını da 36 yıl sonra Dünya Kupası'na taşıyan isimlerden biri oldu. Beşiktaş, sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Larin'i kaybetmek istemese de Kanadalı futbolcunun astronomik ücret istediği görüşmelerin tıkanmasına neden olmuştu. Yeni teknik direktör İsmail'in de çok kullandığı 3-4-3 sisteminde sol kanat forvet için biçilmiş kaftan olan Larin'in Beşiktaş'tan istediği yıllık 2,5 milyon euro ücret çok bulunmuş ve 3 yıllık sözleşme karşılığında sezon başına 1 milyon 750 bin euro önerilmişti. Aralık 2020'de gerçekleşen bu görüşmeden sonra taraflar arasında bir ilerleme sağlanamamıştı. Sabahın derlediği habere göre bu şartlarda Kanada'nın ayrılığı ağır bassa da Başkan Ahmet Nur Çebi'nin oyuncuyla son bir görüşme yapacağı ve son sözün burada söyleneceği belirtildi. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.